Adana Sivil Toplum Kuruluşları'nın çok değerli temsilcileri, saygıdeğer yöneticileri, Çukurova'nın çok saygıdeğer sakinleri, yüreğinde barışa, eşitliğe, demokrasiye yer açan, ülke birliğimizin ve bütünlüğümüzün teminatı, Türkiye'nin zapt edilemeyen tek kalesi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı, bir canım var, memleketime feda olsun, bayrağıma feda olsun, vatanıma feda olsun diyen Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu konuşmalarını yapmak üzere buraya davet ediyorum.
Kalbinde yoktur kötülük, asla yaratmaz ikilik. Kalbinde yoktur kötülük, asla yaratmaz ikilik. Yurdumuzda arar birlik.
Efendim, iki belediye başkanımızı büyük bir dikkatle ben de dinledim. Umarım sizler de dinlemişsinizdir. Ana konuya girmeden önce siyasi partilerimizin değerli temsilcilerini saygıyla selamlıyorum. Ve çok teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz diyeyim. İki belediye başkanımızın yaptığı çalışmanın özü şu. Bir, yaptıkları harcamanın karşılığı sizden toplanan vergiler. Dolayısıyla yapılan her harcamanın hesabını millete vermek, halka vermek onların temel görevi. Bizim yedi ilkemizden birisi bu. O nedenle bizim belediye başkanlarımızın olduğu bütün yerlerde ihaleler kamuya açık yapılır. İhaleler doğru yapılır. Ve biz bu ilkeyi her yerde, her zaman, her ortamda sağlıyoruz. Bizim için çok önemli. Sevgili Adanalılar, yeni bir siyaset anlayışını Türkiye'ye getirmek istiyoruz. Millet İttifakı ile birlikte. Yeni bir siyaset anlayışını, ahlaklı bir siyaset anlayışını getirmek istiyoruz. Hesap veren bir siyaset anlayışını getirmek istiyoruz. Yapılan harcamanın hesabını veren bir siyaset anlayışını getirmek istiyoruz. Kavgalı bir Türkiye değil, herkesin huzur içinde yaşadığı bir Türkiye anlayışını egemen kılmak istiyoruz. Belediye başkanlarımız bu çerçevede çalışıyorlar. Yedi temel ilkemiz var. Her ilkeye belediye başkanımız uyacak. Yerel yönetimlerde sağlanan her başarıyı alkışlayacağız. Ben de alkışlayacağım, sizler de alkışlayacaksınız. Ben belki Adana'ya çok az geleceğim ama sizler burada yaşıyorsunuz. Eğer çocuklarınız için yeşil alanlar yaratılmışsa, Engelli çocuklarınız için özel okullar, özel birimler oluşturulmuşsa ve anne baba engelli çocuğunu güven içinde getirip bırakıp pazara, alışverişe, taziyeye, şuraya, hatta tatile gidebiliyorsa bu belediye başkanının size sağladığı bir olanaktır. Peki bu Çukurova'da sağlanıyor. Hadi Adana'da sağlanıyor. Bizim gönlümüzde geçen bütün Türkiye'de sağlanmasıdır. Buradan sadece Adanalılara değil, bütün Türkiye'ye seslenmek isterim. Bütün vatandaşlarıma seslenmek isterim. Bizim belediye başkanlarımızın başarısını Türkiye genelinde yaşamak istiyorsanız önümüzde seçim var, sandığa gideceğiz. Sandıkta haktan yana, hukuktan yana ve adaletten yana olanlara oy veriniz. Bunu istiyorum sizden. Siyaset halka hizmet etmek demektir. Siyaset bana ne verir değil, ben halkıma ne verebilirim? Siyaset budur. Siyaset bir özveri alanıdır. Siyaset köşeyi dönme alanı değildir. Belediye başkanlarımız neden bütün ihaleleri açık yapıyorlar? Çünkü belde halkına saygı duyuyorlar. Yardım yapıyoruz diyorlar. Yaptığımız yardımları kimse görmüyor diyorlar. Neden? İnancımızda da var. Sağ elin verdiğini sol el görmemeli. Yedi ilkemizden birisi nedir? Yoksula yardım yapacaksanız onun onurunu korumak zorundasınız. Onun kimliğini teşhir etmeyeceksiniz diyoruz. İnsan en değerli varlıktır. Onun onurunu korumak her yöneticinin temel görevidir. Bunu yapacağız. Dolayısıyla Türkiye genelinde pek çok sorun var, aşılamıyor. Eminim hepinizin kafasında kaygılar var. Ne olacak bu memleketin hali diye. Aynı kaygıyı siz de yaşıyorsunuz, aynı kaygıyı ben de yaşıyorum. Aynı kaygıyı manav da yaşıyor, kahveci de yaşıyor. Bakkal da yaşıyor, sanayici de yaşıyor. Üniversitedeki hoca da yaşıyor, işsiz olan, işi olan insan da yaşıyor. Ama size bir sözümüz var. Önümüzdeki seçimler salt bir siyasi parti seçimi değil. Önümüzdeki seçimler demokrasiden yana olanlarla demokrasiye karşı olanların seçimidir.
Dolayısıyla Millet İttifakı'nın çizdiği çizgi, ana eksen demokrasiden yana olanların, halka hesap vermekten yana olanların, harcanan her kuruşun hesabını millete verenlerle, hayır ben milleti hiç takmam, millete hiç hesap vermem, siz sadece bana oy vereceksiniz, vermezseniz size ceza yazarım diyen anlayışla diğer anlayışı kıyaslayacağız ve sandığa öyle gideceğiz. Ve öyle oy kullanacağız. Benim istediğim odur. Demokrasi sadece benim için bir kavram değil, bir yaşam biçimidir demokrasi. Ben neden oy istiyorum? Beni sevdiği için insanlar oy vermesin. Bana kızdığı için de oy vermesin. Ama bana şu gerekçeyle oy vermek zorunda her vatandaş. Ben yanlış yaptığım zaman beni özgürce çıkıp her alanda eleştirebilirsiniz. Size eleştiri hakkını getirdiğim için ben sizden oy istiyorum. Belediyelerimiz bunun göstergesidir. Bütün engellemelere rağmen belediye başkanı arkadaşlarıma söyledim. Hiç şikayet etmeyeceksiniz. Elim bağlandı, kolum bağlandı, aya, ayağım bağlandı, param kesildi. Şikayet etmek yasak. Ne olursa olsun bütün engelleri aşıp halka hizmeti götüreceksiniz. Böylece halk, böylece vatandaşlarımız, böylece milletimiz şunu görecek. Cumhuriyet Halk Partisi önüne getirilen bütün engelleri aşıp halka hizmet etme konusunda kararlılıkla görevini yapıyor. Aynı görevi iktidarda da yapacağız. Aynı azim ve kararlılığı iktidarda da göstereceğiz. Hiç kimsenin umutsuzluğa kapılma hakkı yoktur. Bir daha söylüyorum. Efendim ne olacak? Eyvah mahvolduk. Kötü yönetiyorlar. Hepsini biliyoruz. Hepsini biliyoruz. Her kuruşu biliyoruz. Yapılan her yanlışı da biliyoruz. Birilerine sağlanan olağanüstü büyük avantajları biliyoruz. Türkiye'nin yönetilmediğini, Türkiye'nin savrulduğunu biliyoruz. Kaynakların birilerine peşkeş çekildiğini ve talan edildiğini biliyoruz. Ama umutsuz değiliz. Ben bu ülkenin saygıdeğer insanlarının ferasetine güveniyorum. Beraber, birlikte yürüyeceğiz. Gün birlikte yürüme günüdür. Gün demokrasi isteme günüdür. Gün siyaseti ahlaklı zemine çekme günüdür. Gün bugündür ve biz bu anlayışla yola çıkacağız. Belediye başkanlarımız şu anda bunun yerel yönetimlerde öncüleri. Yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Bütün engellemelere rağmen tarih yazıyorlar mı? Evet, belediye başkanlarımız, gururlu olarak söylüyorum, tarih yazıyorlar.
on bir Büyükşehir Belediye Başkanımız var. on biri de tarih yazıyor. Bir belediye başkanımız Covid nedeniyle uzun süredir hastanedeydi. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız. Az önce onunla telefonla konuştum ve teşekkür ettim. İnşallah kısa süre içinde görevine gelecek, işinin başına gelecek ve çalışacaktır. Bizim bütün belediye başkanlarımız kendisini bulundukları yerde halka adamış kişilerdir. Bizim gecemiz gündüzümüz olmaz. Biz siyaseti halk için yaparız. Biz siyaseti ahlak için yaparız. Biz siyaseti bize oy versin vermesin, herkesin mutlu olacağı bir Türkiye için yaparız. Biz insanları etnik kimlikleri nedeniyle ayırmayız. Biz insanları inançları dolayısıyla ayırmayız. Biz insanları yaşam tarzları dolayısıyla ayırmayız. Biz insanları kucaklarız ve bütün insanlara oy versin vermesin eşit hizmet götürmek için çalışırız. Belediye başkanlarıma şunu söyledim yalnız. Oy versin vermesin herkese eşit hizmet götüreceksiniz. Ama bir şey var. Yoksul mahalleler varsa, bugüne kadar o mahallelere hizmet gitmemişse o mahalleler için pozitif ayrımcılık yapacaksınız. Onlar da sizin beldede yaşıyorlarsa, bulunduğunuz ilde yaşıyorlarsa, ilçede yaşıyorlarsa onların da belediye hizmetlerinden yararlanmaları gerekiyor. Onların çocuklarının parkı yoksa oraya park yapacaksınız dedim. Bakın ne güzel. Öğrenci yurdu var değil mi? Belediye başkanımız yaptı. Biraz sonra açılışını yapacağız. Küçük bir film göstermişlerdi bize. Benim dört yıl önce yaptığım bir konuşmadan bir bölüm o. Çünkü diyorum ki on dört yıldır yapamadılar diye. Bir yılda yapılacak işi on sekiz yıldır yapamıyorlar. Türkiye'de öğrenci yurdu sorunu mu olur Allah aşkına? on sekiz yıl ya. Bir yılda yapılması gereken iş on sekiz yıldır yapılmıyor. on sekiz yıl. Ama kalkarlar ordunun göz bebeği olan tank palet fabrikasını Katar ordusuna peşkeş çekerler. E ben susacak mıyım? Ben duracak mıyım? Ben itiraz etmeyecek miyim? Ben peşkeş çekeceksin, çektiler derken sattılar demiyorum. Bakın dikkatinizi çekerim. Çünkü satmaları için para almaları lazım. Örneğin bir dolar veya bir sent veya bir kuruş veya on kuruş veya on lira. Bir kuruş dahi almadılar. Bir kuruş dahi. Bir sent dahi almadılar.
Kim yurtsever? Biz miyiz yurtsever, onlar mı yurtsever? Biz miyiz milliyetçi, onlar mı milliyetçi? Herkesin önümüzdeki seçimlerde düşünmesi lazım. Sandığa giderken düşünerek sandığa gideceğiz. Siyahı göreceğiz, beyazı göreceğiz. Eğriyi göreceğiz, doğruyu göreceğiz. Ve vicdanımızda tartmak zorundayız. Eğer bu ülkeyi aydınlığa kavuşturacaksak, eğer bu ülkede siyaset doğru zeminde büyüyecekse ve bu ülkede demokrasi gerçek anlamda demokrasi olarak yaşama geçecekse hepimizin düşünmesi lazım. Ön yargılardan arınmamız lazım. Eğer yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sinde hala hala on binler, yirmi binler çöp konteynerlarından geçiniyorlarsa neyin edebiyatını yapıyorlar bunlar? Neyin edebiyatını? O insanlar bizim insanımız mı? Evet, bizim insanımız. Dünyanın vergisini topladınız. Satmadığınız fabrika kalmadı. Peşkeş çekmediğiniz hiçbir alan kalmadı. Londra'daki bir avuç tefeciye yüz milyarlarca lira faiz ödediniz. Ne oldu? Bir Karakaya barajı mı yaptılar? Bir Keban barajı mı yaptılar? Ne yaptılar Allah aşkına? Ve seksen üç milyonu büyük bir borç yükünün altına soktular. Biz aşacağız ama. Az önce Zeydan Karalar, Zeydan Başkan ne diyordu? Şu kadar borçla devraldım, bütçeyi artıya getirdim. Evet. Her kuruşu doğru harcarsanız, her kuruşu yerinde harcarsanız, her kuruşu hakkıyla, hukukuyla, adaletiyle harcarsanız Türkiye'de para var. seksen üç milyon vergi ödüyor. Doğduğunuz andan itibaren vergi ödersiniz Türkiye'de. Çocuk doğar, altına bez alırsınız, vergi ödersiniz. Emzik alırsınız, vergi ödersiniz. Minibüse binersiniz, vergi ödersiniz. Ekmek alırsınız, vergi ödersiniz. Süt içersiniz, vergi ödersiniz. Vergi ödemediğimiz tek şey var. Teneffüs ettiğimiz hava. O zaman şu soruyu soracağız. Madem ki ben vergi veriyorum, o zaman bu paralar nereye gidiyor? Nereye gidiyor paralar? Bakın, Borsa İstanbul'un yüzde onunu sattılar. Kime? Katarlara. Kaça sattılar bilen var mı? Bilmiyorsunuz. Ben de bilmiyorum. altı yüz milletvekili de bilmiyor.
Sizin Türkiye Cumhuriyeti'nin en seçkin kurumlarından birisinin yüzde onunu satıyorlar, kimse bilmiyor kaça satıldığını. Peki ihale mi yaptılar? Hayır, ihale de yapmadılar. Belki birisi çok daha fazla para verecekti. Bu soruları kafanızda tutun. Sandığa giderken hatırlayın. Bu ülke birilerine peşkeş çekilecek bir ülke değildir. Bu ülkenin tarihinde, bu ülkenin köklerinde Kuvayi Milliyeciler ve onların çocukları, onların dedeleri vardır. Ve bizler güzel Türkiye'mizi yeniden demokratik ve bağımsız bir ülke yapacağız. Yeniden, yeniden inşa edeceğiz. Bizim hedeflerimizden birisi de budur. Biz bu hedef uğruna çalışacağız. Birlikte yapacağız. Birlikte mücadele edeceğiz. Kararlılıkla yolumuza devam edeceğiz. Efendim ben hepinize en içten selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Belediye başkanımız güzel hizmetler yaptı. Kendisine de yürekten teşekkür ediyorum. Bu yıl yeni göreve başlayan Zeydan Karalar da burada. Zeydan da Adana gibi adam diyorsunuz zaten. E doğru. Adana deyince de artık aklımıza Zeydan Karalar geliyor. Size de teşekkür ediyoruz Sayın Başkan. Efendim hepinize tekrar yürekten teşekkür ederim.
Kalbinde yoktur kötülük.
Sayın Genel Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Efendim izin verirseniz Çukurova Gülen Yüzler Kadın Kooperatifi Başkanı İlknur Özcan ve Başkan Yardımcısı Sayın Ayşe Atay'ı buraya davet etmek istiyorum. Günün anısına sizlere Çukurova pamuğundan el dokuması battaniye takdim edecekler. Çukurova Gülen Yüzler Kadın Kooperatifi Başkanı Sayın İlknur Özcan ve Başkan Yardımcısı Sayın Ayşe Atay.
Evet, atölyelerimizde yapılıyor. Sizin için hazırlattık. Kayın ağacından Sayın Genel Başkanım. Soner, Soner Başkanımızın bize temin ettiği yerde, e, atölyelerde bunlar üretiliyor kadınlar.
Adana'nın genel görünüşü.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Sevgi ve hürmetlerini getirdim. Ayrıca e, Sayın Soner Çetin Başkanıma bize kazandırdığınız için size çok teşekkür ediyorum. yüz yirmi tane tedarikçi kadınımız. Bunlar Atatürk Kadın Yaşam Köyü'nde Sayın Genel Başkanım. Atölyelerimizde kadınlarımız dokuyor bunları. Sayın Soner Başkanım bize temin ettiği atölyelerde bunları kadınlarımız dokuyorlar. Ve biz biz unutulmuş sanatları icra ediyoruz. Bakır işliyoruz. Kadınlarımız, evet. Yine Atatürk Kadın Yaşam Köyü'nde yapıyoruz bunları ve Adana'nın e, pamuğundan unutulmaya tamamen biz bunu gün yüzüne çıkarıyoruz. Adana pamuğundan battaniye dokuyoruz. Yine Atatürk Kadın Yaşam Köyü'nde Sayın Soner Başkanımın bize temin ettiği atölyelerde
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi Adana tarihinde bir ilk Kadınlar Voleybol birinci Ligi'nde oynayan Çukurova Belediyesi Kadın Voleybol Takımı Başkanı Selçuk Esmen'i buraya davet ediyorum. Sayın Esmen, Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na bir forma takdim edecek. Adana tarihinde bir ilk Kadınlar Voleybol birinci Ligi'nde oynayan Çukurova Belediyesi Kadın Voleybol Takımı Başkanı Selçuk Esmen, Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na bir forma takdim ediyorlar. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim şimdi arkadaşlarımız teknik hazırlıkları gerçekleştirirse kurdele kesim törenine geçeceğiz. Ben Büyükşehir Belediye Başkanımızı, Çukurova Belediye Başkanımızı, milletvekillerimizi, parti meclis üyelerimizi, genel başkan yardımcılarımızı buraya davet ediyorum. İYİ Parti'den hanımefendiler, sizler de lütfen buyurunuz buraya. Arkadaşlarımız gerekli hazırlıkları gerçekleştirdikten sonra altı buçuk yılda altıncı kez altı buçuk yılda altıncı kez gerçekleştirdiğimiz toplu açılış ve efendim bu tarafa da alabiliriz milletvekillerimizi, genel başkan yardımcılarımızı, parti meclis üyelerimizi. İYİ Parti'den arkadaşlarımız da buradalar. Onları da bekliyoruz. Altı buçuk yılda altıncısını gerçekleştirdiğimiz toplu açılış töreninde beş yüz otuz kişilik Atatürk Öğrenci Evleri, yüzüncü yıl çok amaçlı kapalı semt pazarı, Huzur Evleri Gülen Yüzler Semt Kreşi, Kadın Kooperatifi binası, dört yeni park açılışını gerçekleştiriyoruz. Çukurova'ya hayırlı uğurlu olsun. Sayın Genel Başkanım, balkonlardan el sallayan Çukurovalılara çok çok teşekkür ediyor. Çukurova'nın ve Adana'nın misafirperverliğine bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Toplu açılış ve temel atma törenimizi aynı zamanda gerçekleştirdik. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Hoşça kalın. Şimdi Sayın Genel Başkanımız, Genel Başkan Yardımcılarımız, milletvekillerimizle birlikte eğer malumunuz sosyal mesafe kuralları çerçevesinde yurt gezilecek. Bu konuda lütfen bizlere yardımcı olunuz. Sosyal mesafe kuralları içerisinde bir yurt gezisi gerçekleştireceğiz. Bu konuda lütfen ısrarcı olmayın. Bizlere yardımcı olun. Çok teşekkür ediyoruz. Bir kez daha Çukurova'ya, Adana'ya bu güzel hizmetler.